Mərbəbəşlər, gün kanalına xoş gəlmisiniz. Qalın gəlin. Qalın gəlin. Bu gün, bu heyecanlı sonra da. Bu gün biz, eee, gün izləyiciləri, izləyiciləri uh -huh. ümidlə Culay üzbə üz gətirdiq. Və wow. yayım yarar. Yəni onlara bir dənə karandaş götürüb. Karandaş yoxdur. Onlara soruşuruq ki, ə kim nəyi ən sevdiyi şey nədir və buna görə puan dəyərləməsi edirik. Bağıq ürək ümid mücəlliyi yaxşı tanıyır, yoxsa gülayımı ümidi yaxşı tanıyır? Nə qədər yaxşı? Nə qədər yaxşı bacı qardaşlıqlar bunu bu gün sizlərlə tanıyacağıq. Gülə nə eləyirsən orada? Qoymazlar. Firmanə. Telefonunu alır. Gəl. İ, hmm. İvidcanmən. Okay. Hazır sizə başlayıram. Culay. Aha. Ümiddən soruşduq. Hə, yalan danamansa və Ümid da Culaydan soruşduq. Soruşuruq. Mənlə soruşdu ayılınca, Ümid o bir sevdədi. Hamsını ayırarız, sorğuya çəkmişəm. Mən də təsadüf etdim, Ümiddən burada soruşdum. Və hamısını qeyd almışam. Ümid, səncə birinci dəniz zanlısından başlayaq. Ümid, səncə Culayın ən sevdiyi dəniz zanlısı hansıdır? Birinci sualımız bu. Hmm. Bunda iki alternatif var. Sürekli bir cevap. Deniz Arası. Okuyunktu... Yok. Su. Daha da ilerlerim... Ben de bir tane taklaç alternatifi ise Deniz Atı'ydı. <laughs> Sence de Ümid'in en sevdiği deniz arası Delfin. Doğru. Ama en büyük, bu, bunu da sayıra. Sonuçta bu için istediğim şey birincisi... Ben deyim. yiyeyim. Cezve, bayına. Biraz ümitçimi düşün. Ümitçi düşün. Deyim değil ümitçimi düşün. <laughs> ben deyim. elemem. Ben düşün. Brawl Stars'tan düşün. Şey, onunla elemem. Olsun da ipucu olacak. Orada yoksun. Orada yoksun. Ben Brawl Stars'tan konuşmayacağım. E onun için de şu karakterlerin hiçbirini bilmiyordum. Onun için yes. de evet. şeylemezsin. Aslında taptığında sayılırdı. Onun için de şeylemezsin. var. E tamam, Ayy. biraz suretlendireyim. Julay. Ümidin en sevdiği animation. Animasyon. Animation. Hmm. Sence? Hmm. Burada bir düşünmek lazım. Ümidin kafasıyla. Animasyonlar birbir bir yazması var. Yok. Neyin neyin benim Frozen. Brave. Coco. Hmm. Sonra. How to train your dragons. Hmm. Ejderhan nasıl yetersin? Ejderhan nasıl yetersin yani. Anladım. Sonra... Ta, ta, Dracula. Dracula. <laughs> He, animasyon var. Dracula. O Cözde, filmin şey, ya, adı neydi Cezayir? Şey, animation'ın adı yazmam lazım. Bizimiz bölümde var, Çin'de bölümde. <laughs> var da şey, şato'da kalırlar Kızım bu ham mısır yapmıştı. Şey. şey. <laughs> <de. gülüyor> <laughs> <laughs> Drakulada. Aaa, Hotel Transylvania. Haa, hasta, ben bana böyle bakılırım. Ama ben size öyle bakmalıyım. <laughs> tamam, Hotel Transylvania değildi. Gözde. Sence Cula ile sildi en başta hansıdır? Başka bir şey Biraz... yok. İki biz de sert Bir şansı ver bizi. İki de en sevdiği animasyon Coco'ymuş. Sen de Coco <laughs> pislik. <laughs> Ya. Yeah. İndi sən maraqlı bir sual. Ümidin ən sevdiyi reklam. Reklam. Oyun reklamı. Gəşəft düşünsən tapa bilərsən. Həmişə deyil o. Ey, demi? Bu cavablar. Məni də bil. Oyunun zəh reklamıdır. Yaxşı, yaz, yaz, yaz. Tamam, tapacım. Səncə gülən şansıdır. Şey, adı ne var ya? Adını söylemezsin. lazım. Mayla başlıyor. Çok yakınlaştım. <gülüyor> <gülüyor> Ay da at yap. dedin ha. Magnat. Aa yakınlaştın. Çok yakınlaştın. <laughs> Magnat. <Bak> bu... <laughs> Tamam, mən məğlub edirəm. Bunu qəbul edirəm. Bunu qəbul edirəm. Mən dondurmadan təkcə Marjona reklamı dedim məsələn. Şey, nə adı? Magnum. Dediz də. Magnum, <yalmadım>. aytdı, Magnum ad Magnum nədir? <laughs> Yemədiyəm <laughs> mən. Ümidinçi tapa bilmirsən? Üzə də düşünürəm. Ümidin ən sevdiyi reklam hansıdır? Ay, də düşünürəm, özdə düşünürəm. düşünürəm. Oh, telefon reklamı. Gözde, gözde. Bak kurtardı tane. Kurtardı. Ben de yedim. Ben de mi mesela. Ay gözde bak. Tell me. What's It's going on? Da. <laughs> bir daha elime ya da elime elime. <laughs> <bir daha. gülüyor> biskolata, biskolata reklamı diyor. Oh Yaxşı. Julay'ın en sevdiği korku filmi. Sen de ümidin içinde. İki bir yerde değilsin. Üçten biri kadar şey kadar ed düşündüm. Düşündüm. bir yerde sayılır. Ben işlerim. Üçünler, beş saniye. Ben düşündüm. düşündüm. Beş, dört, 3 2 1 Ana bel. Sonda paranormal aktiviti bilirəm. Onda da paranormal aktiviti. Sən ümid paranormal aktivitin nə təsiri var? Orda ümidin çırıklara havalanır. Və hətta hətta havalanır bu şük. Qılaya yastıq adından çıxmir. Babələrsə yastıq belədir. Mən indi saçmış salıram. Həçinizdə paranormal aktiviti deməsiniz. Mən dedim birinci paranormal aktiviti sən deməlisən. Ne olsun Doğru, bir anlamadım. Aslında saymır da düz bir insan sevdiğin o da sevdiği için bizim için de saymır. Bak fikir ver, içimiz de Bütün sevdiği içimiz de anlamadı değil mi? Ümidin en sevdiği <laughs> dişi karakter hansıdır? Hem ha, bir kişi ve kadın. Hmm. E, ee, kadın kesin Wonder Woman olacak. Doğru. E, ee, kişi de cadı düşünüyorum Ümidin en sevdiğini bilirim. Üç. Çi. Cazı düşünüyorum da karakterleri yapma sanmaya çalışıram. <laughs> Batman'ı söyleyeyim. 3, karakterleri denen. Flash. Yanlış. Sence Öcülah'ın en sevdiği kadın karakter ve W WW. Düzdü. Uh -huh. Erkek de. Süpürme. <laughs> o hmm. Şey. Aquaman. Yanlış. Okay. Onun en sevdiği, e, Ümit'in en sevdiği e, erkek karakter Aquaman'dır. Bu da Flash. Aman Aquaman'la Flash arası. Hiç mezar sözüm en sevdiği... sevdiği Tülay'ın <laughs> en sevdiği ölçe. Ne berbat bir bazı kardeşimiz. Hep tersi ama düzgün. Ne ters olarak düzgün. Tülay'ın en sevdiği ölçe. Ben Tülay'dan başlayayım. Ümit'in en sevdiği ölçe. Ölçe... <laughs> Rusya. Gerçekten. Ya ama böyle bela attım, hek hmm. bela attım. Azerbaycan. <laughs> harici harici saydım <sahibim> aldım yeter. Evet. <laughs> Üç. Iki, Benim, bir. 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 0 desem Bir. şeydir. Bir. Tamam. Bir. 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 Yanlış. Bir. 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 Fotoğrafını bile görmüyüm. Çok malumat verdi bana. Baya bir malumat yani. verdi. Orada şu Arena hakkında, orada işte Eregülle hakkında. Baya Pizza. bir, bir pizzalar, paketler. Pizzalar, makarna. İmkanı <laughs> alacağım. <laughs> <laughs> ee, e, ve Cülaynç'e. Fransa Yanlış, Türkçe. <laughs> ve en merak edilen sorulardan biri. Eminem ki siz de bilirsiniz. <laughs> ümit tapacak ama sen tapmıyorsun. Ben tapmıyordum çünkü Ümit'in en sevdiği çok karakter. Yok. Dikkat edin, şirisini tabi bilirsin. En sevdiğiniz Cülay'ın ve Ümit Gülay. League of Legends karakteri hansıdır? Ziggs. Doğru. Çünkü ben 2 karakterle oynayacağım hələ o bir edememişim ve en sevdiğim Ben çok sunuyla da... oynayabilirim. Ümit hamısından oynayabilirim. Dikkat hemşe tapasın. ben arasında kalmışım. Lux'la bir, bir tane var idi ki. Lux'la bir tane karakter idi Adını denen on. Ben ne evet. deyim ki? Gözde Lux'la sen en çok sevdiğin çok bu ile başlıyordu ya. V Venom da ben... <gülüyor> <Cazı>. <gülüyor> oh, hey, şey, ya Gözde. O, o Her şey Fəlsəfə yoxdur oyunda. Varuş deyirsən. Hə, var. O sevmir. 3 2 1. Deyil. Çin. Xəssən, nəyi qoymursan ax fikirləşin. Saatday gələrlər oturuq burda, sən fikirləş. Sizə tullansa 15 saniyə göz yerdin. Orasını kəsə. 15 saniyə. Kəsə. İyul, ümidin ən sevdiyi fəsil. Yaxşı. Doğru. Ümid iyunun ən sevdiyi fəsil. Yanlız. Hayda payız. Yes. Milyonlar için. Düşünmeyerekten cevap verdin ona göre. Düşünmeye aman veren biri var mı acaba? Burada inanılmaz. July. Ümidin en sevdiği mobil oyun. Oyun. Mobil oyun. Mobil oyunda ha. En sevdiği PUBG Mobile. Eee cözde. Kesin League of Legends deyip pops. Sənə sevdiyim PUBG-də yalançı. PUBG-nə tabıbmışam. Tək olmuram heç. Və cavabın? Validrift. Doğurcu. Görür də buradan. Həqiqətən baxmışam. Buranın haqqı bax. Mən sonra o ensə baxmadan. Yaxşı. Yaxşı. O heç buradan baxmadan <laughs> dedim həqiqətən. Həqiqətən ümidmən edirəm ki, PUBG-dən bıtmışam artıq. Hər səfərində sanki belə amma Validrift üçün. Bıtmışam. şey Deşli. her gün oynuyorum tek oynuyorum ben ne oynadım ben ne oynadım da özünü öldürdüm Özü boş ya adam kabahındadı değerim ya mantısın sen o kadar güzel şeyler sniper mad sniper mad oynuyor keskin nişanlı ben bayıldım akretten Canım, canım kadar korktu da akrepten bayıldım. Keskin nişanlısı Keskin nişanlısı da akrepten sen bayılırsa ve sen niye bot olmasaydı sen onu öldürerdin da. Bitti. Yo, yo, yo. Cözde. Cözde. <laughs> Tepede de ben otlardan görmüyorum. Bir damızı başının ucucu sen ölür. Ondan de. Ne Bo de. Bo de. Bo. De. Bo. da bu botta açıyorum da keskin nişanlısı ta. Dünyanın en yaşı oyuncusu olasın ki burası anda. Ya, yaşı. Kulayınca sebzeyi. Gözde. Gözde. gözdə sözümü qutar. Qutar. Culayn əsəvdiyim mobil oyun. Marvel Super Bowl. Keçə bilmirəm. Yazıq. Hə, mənim baba buqtucanım var, can basıram. Qayaqdım mən, deyəcəksən ki, canım yoxdur, canım yoxdur eləcə. Sonra da deyəcəm. Və PUBG. Doğru. Aslında bu çox Tamam ve son. Culay Ümidin en sevdiği YouTuber veya da YouTube kanalı fark etmez. İki tane alternatif var. Yani ikisinden birini desen. Ümid en çok PUBG videolarına bakır. Ondan başka eee değilim. 3 2 1. Mezarcı ile ee, bu, barışçı yeni deyirim. Ooo. Evet. Ben deyirmişim, tapa bilmeyecek. Tapa da. Oradan tapdı. Ne? Hakikaten barışçı yiymiş. İçinizi de orkana çıkmak dedi. Orkana çıkmak et bakmıyorum ama özünün arzına bakıyorum. Tamam. Cüvayın en sevdiği youtuber veya da bile bile kanal. Bir de öyle böyle diyebilirim. Marta. Tamam. Ay, Cula, ya. Ümit, yok yok demiyor. Yasak et. Ümit, Ümidim bu arada üçüncü sevdiği youtuber Ümit'iymiş. Ümitli. Ümitli. Özü. Kıdıkla <laughs> kıdıkla gülüm. Kıdıkla kıdıkla. Cülayın <laughs> sence? <laughs> Yasak elma. Youtuber. Ya da Youtube kanalı. <laughs> Youtube kanalı. Yasak elma. <laughs> Biri. Yap yap. Oha diyorum <laughs> yap yap. Kusardım. İki tane Ha Birini de diyebilirsin. Oha diyorum yap yap bir yerde. <laughs> Yok ikisi de değil. Yox hey. Yoxdur o deyil lan sən. Şey, eee, varşı. Krasa sən. PUBG hmm. videolarını. Alperəndə bir -b b -b -b -qvlar. B -b -qvlar də tepki koy. Yəni bəxlar dedim mi? Bir hani. Yox, bir dəqiqə. Baba şey məndən çox baxır. Yə, mənim. Bu da bir şey seçicidir. Mən Onlardan taktik öyrənmək üçün arada baxım. O ən sevdiyim sayılmır ki. onların kadelerine falan baxanda Buradan bir onu anlamış olduq ki, Berbat bir bazı kardeş Hey, çat mı, Kardeşlerin yüz karazı. <laughs> Dünyada böyle bir kardeş olmaz olsun. <laughs> Diyerekten kardeşlere birbirlerini daha yaxşı tanısınlar. bir veresin. Çok beklesin. Avuç yalaması. <laughs> <laughs> Bu günni uğurlar. Dem deyirəm ki, maraqlı kişisiniz. Əslində çox maraqlı kişisiniz, istəyirəm sifətinizdən. <laughs> Cəran, bir dəqiqə. Mən As... cüzahid tanıyıramsa, o mən tapa bilməyim deyə baxmadıqlarını deyir. Yox. Hə. O, mən nə əlaqəsi var? Xəssən səni demə. Mən nə vaxt baxıram, alprandığım başa. Amma mən nə vaxt baxıram, bütün gününü. Bütün gününü çə o had yormaz adam. Onun sadəcə də bir yemək yeyəndə baxıram. Hı. Mən ona baxırsan ki. Tamam, bu. Deyəndən başqa şey yox. Deyəndən bu ən sevimli biz bacı qardaş olduq. Biz bacı qardaşıq. Gözdə basma, çatas yeyəcəm. Biz bacı qardaşıq. Amma bi sən necə bacı qardaşıq? E, 2 dəqiqə burada savaşıb, ondan sonra hamını bezdirib, hamını əsebləşib, hamını beynin üstündəyib, ondan sonra qapının ağzında əl-ələ tutub, hopdi, hopdi, yenə bacı qardaş tamam. Heç sən görmədin, amma gözəldir deyirdim nabət izləmirəm. Tamam. Tamam və kanalımıza abunə olun. Bildirimləri asın. Və bu arada Və bu arada evet. Eee aşağı bir dənə link qoyacağıq. Bir dənə link qoymaya çıxa, iki dənə. Hə. Mən simos kanalına abunə olun. E, Onlara dəstək olaq. E, i̇kimiz əlbəttə bir-birlərimizlə e, videolar çəkməyə başlamaq istəyirik. Təzə bir pınardır, təzə bir. E, Pınar? <laughs> şey yani təzə əkilmiş bir ağacdır. Onu geçe su yağ. Bunlar yok. Dəstek yok de. e, onlara. <laughs> e, onlara dəstek yok. E, Kanallarını inkişaf eləməsinə yardımcı olur. Həmsinin e, bizim, həmsinin hamımızın. Bütün, nəyse de, de abunə olun. Hamımıza teşekkür ederim. Bye bye.